Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşteyiz ve G T A beşte nasıl en hızlı bir şekilde para kazanabileceğinizi göstereceğim. Böyle bir mekandayız abi, yani yatımızdayız, onu da söyleyeyim. Neyse, öncelikle yüz abone olduk bu arada, teşekkürler hepinize. Abone olmayı da unutmayın. Neyse, şimdi öncelikle oyuna sıfırdan başladınız diyelim. Sakın hile yapmayın. Yani cheat engine falan yapmayın sakın, çünkü yeni koruma falan olayları olmuş. Ben oynamıyordum bayağıdır ama yeni koruma falan olayları getirmişler. Böyle direkt yüklü para algılanınca banlanıyorsunuz. Ya modderlar yine vardı online'da. Para için bayağı bir koruma getirmişler hile için. O yüzden öncelikle hile yapmamanızı öneririm. Permaban yiyorsunuz yani. İkinci olarak oyuna ilk girdiniz diyelim. Karakteri oluşturdunuz. Bana kalırsa karakteri oluşturduktan sonra ilk yapmanız gereken şey, eğer, e, Premium Edition'sa G T A bir milyon geliyor. O bir milyonu sakın hemen harcamayın. Ben öyle bir hata yapmıştım. Araba falan aldım. Sakın harcamayın, o bayağı bir önemli oluyor. Diyelim o paranız da yok. bir milyon da gelmiyor. Heist evi almak zorlaşıyor. Çünkü en ucuz heist evi. Şuradan göstereyim hemen. Görüyorsunuz. Bu şekilde buralarda en az dört yüz binlik heist evi var. Yani daha ucuza yok. Başta yapacağınız şey haritadaki bazı görevler olacak. Bazı görevleri yapıp para kasabilirsiniz. Hatta bayağı bir para geliyor yani haritada. Yani ben de şu an yoktur ama şunlar falan yeni gelmiş. Bunlar falan sizde de olur. Bunları yapın. Bunlardan gerçekten iyi geliyor. İkinci olarak geliyorsunuz öncelikle. Online'a geldikten sonra Jobs'lar var. Jobs'lardan Play Job'a basıyorsunuz ve Rockstar Created'lar var. Burada şöyle bir araya, evet bakın iki x'ler var mesela. iki x bunlar. üç x bu hafta var mı bilmiyorum ama iki x ve üç x'ler oluyor mesela. Onlar oynayışta bile yüz k falan verebiliyor bazen. O yüzden jobları yapmayı unutmayın. Yani job, bayağı bir job yapın yani bence. Zaten eğlenceli oluyor çoğu. Bir diğer önemli yapacağınız şey ise elli bin doları biriktirmek. Zaten üç x falan bir, bir dört beş kere oynadığınızda hemen birikir. Hatta vardır bile yani oyunda. elli bini harcamayın. Araba falan hiçbir şey almayın. Başta M'ye basın. Register'a boss var gördüğünüz gibi. Buraya basıyorsunuz ve buradan C E O oluyorsunuz. Evet, oradan başlatıyorsunuz ve sonra buraya geldiğinizde gördüğünüz üzere şuraya basıyorsunuz. Burada V I P work'ler oluyor. Bakın bunlar oluyor. Bunlar ben şu an yapmıyorum çünkü, e, görevi şey olarak başlattım. Yani Hunter olabiliyorsunuz. Yani bunların hepsini yapıyorsunuz ve bayağı hayvan gibi, hayvan gibi para geliyor bunlardan. Özel görevler gibi geçiyor yani V I P work. Ben şu an niye yapamıyorum? Çünkü Invite Only Session'dayım. Bir de iş olarak başlatmadım. Ama siz başlattığınızda V I P Work'tan bunları yapın. Bakın şunları ben de yapabiliyorum. İşte Headhunter mesela kelle avcısı olabiliyorsunuz. Yani birisini öldürüyorsunuz map'teki. Bunları falan yapın. Baya baya para getiriyor. Mesela bir tane polis arabasından ne diyor? Polis arabası çal falan gibi bir görev galiba, bunu tam anlamadım. Boss olduğunuzda her türlü vuramıyorlar size map'te. Hile olsa bile falan vuramıyorlar size map'te. Yani bazı hileler var tabii, yapıyorlar da. Hileler çok azaldı yine. Size vuramadıklarından dolayı hemen map'te o görevi halledebilirsiniz. Baya baya para veriyor. Tamam, şimdi oradan para kastınız diyelim. üç x joblardan da para kastınız. SecuroServ'den de para kastınız diyelim. dört yüz bin kastınız. Kasar kasmaz bir heist evi alın. Bakın hala araba alm-, almadınız çünkü gereksiz, başlarda araba almak en gereksiz şey. O evden heist başlatıyorsunuz. Oynayacak birisi yoksa da oyunculardan falan gelir. Tek bile oynayabiliyorsunuz ama oyunculardan falan getirirseniz de oluyor. Heist başlattıktan sonra zaten her şey kolay. Tüm hikaye, hikaye heist'ini tamamladıktan sonra zaten bayağı bir paranız oluyor. Ondan sonra yapmanız gereken şey, şuraya geliyorsun, Warstock'tan Kosatka var görüyorsunuz ki. Yani ben şu an yirmi beş bin dolar diyor çünkü bende var. Bunu yani modifiye etmek için yirmi beş diyor şu an. Neyse, buradan Kosatka'yı alıyorsunuz. dokuz milyon falan olması gerek. yedi milyon veya dokuz milyon. Zaten çok modifiye etmeyin. Modifiyesiz altı milyon da olabilir. Hatırlamıyorum. Kosatka'yı aldıktan sonra Cayo Perico Heist'ini tamamlamak. Cayo Perico'yu tamamlarsanız her şeyi yapabilirsiniz. Yani Cayo Perico'da o kadar fazla para kasılıyor ki. Çok fazla para kasılıyor. Onu da göstereyim istiyorsanız nasıl başlatacağınızı hemen göstereyim istiyorsanız. Şu şekilde geliyoruz. Evet, şimdi Kosatka'nın içine geldik. Ee, burası. Olayın döndüğü yer burası. Bunu aldığınızda bu arada Kosatka'yı iki saat boyunca bir sinematik falan izletiyor bu adamla. Görüyorsunuz. Cayo Perico Heist burada gerçekleşiyor. Şuraya geçmem lazım galiba. Evet. Tek şeyden bir virgül yüz milyon alıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ve bu size kalan oluyor. Eğer tek yaparsanız. Bayağı iyi yani o şekilde. Burada bunu da isterseniz tanıtayım şöyle. Arkaya doğru gittiğinizde şurada bir tane helikopter oluyor. Bu arada fark etmişseniz hala bu anlattıklarımda araba falan aldırtmadım. Çünkü gerek yok dediğim gibi. Yani başta gerek yok arkadaşlar. Zaten siz o Kosatka'daki Cayo Perico'yu da tamamladıktan sonra isterseniz Arcade'den Diamond Casino görevini de yapabilirsiniz. Ama orada çok para gelmiyor ama isterseniz yapabilirsiniz. Ondan sonra zaten istediğiniz arabayı alabiliyorsunuz. Modifiye falan da edebiliyorsunuz. Level da önemli oluyor tabii ama o sırada level'da kazanmış oluyorsunuz. Tüm anlattıklarımı zaten yaparken en az bir kaç level olursunuz? yetmiş seksen level olursunuz herhalde veya daha fazla olabilir. Çünkü sadece görev üstüne değil, biraz da takılırsanız oyunda level atlarsınız yani. Evet, hilesiz bir tık zor biliyorum ama hileye koruma getirdikleri için hile önermiyorum. Belki bilmiyorum açığını bulabilirsiniz ama videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de Like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.